3. Bu kitaplar içtenlik dolu olmalarına karşın Vera Pavlovna'nın kendisinin de farkına vardığı gibi gerçekten biraz tek yanlıydılar. Her iki taraf da geçirdiği ağır sarsıntıyı önemsemez görünmeye çalışıyordu. Sizi gidi kurnaz yaratıklar sizi. Bunlardan ve bunlar gibi olanlardan bazen öyle şeyler duyuyorum ki inanmazsınız, katıla katıla gülüyorum. Hele şu birbirlerine verdikleri yürek parçalayıcı güvenceler yok mu? İnan bunun benim için hiç önemi yok. Hiç etkilenmem. Hayır, asıl ben hiç etkilenmem. Çok kolay katlanırım buna. Gülüyorum derken hiç kuşkusuz üçüncü bir kişiden duyduğumda gülüyorum bu dokunaklı güvencelere. Yoksa kendilerini dinlerken, tabii çok haklısınız, bunlar sizi hiç etkilemez, bunlar sizin için ne ki, der ve kendilerini onaylarım. Ne kadar da gülünç oluyorlar şu dürüst insanlar. Tanıdığım bütün dürüst insanlara gülerim ben. Kendimi tutamaz ve gülerim. Gülünç demek bile az bunlara. Resmen maskaralar. Şu mektupları alalım. Ben bu mektupların yazarları olan muhteremlerle düşüp kalktığım için onların acayipliklerine alışkınım. Ama kafası ve ruhu bizim gibi bozulmamış bir vatandaş, örneğin şu bizim basiretli okur ne der bu mektuplara? Basiretli okur sonunda ağzını peçeteden kurtarıyor ve başını sallayarak vecizesini yumurtluyor. Kimsede ahlak kalmamış. Aslanım be, gördünüz mü lafı? Hadi canım, bize birkaç vecize daha yumurtlasana. Yazarın kendisi de ahlaksız, bunca ahlaksızlığı onayladığına göre. Ah canım benim, çok güzel konuşuyorsun ama yanılıyorsun. Ben bu olup bitenlerde pek çok şeyi onaylamıyorum. Hatta sana gerçeği söylemem gerekirse onayladığım hiçbir şey yok bu işlerde. Bir kez her şey çok başarılı, aşırı coşkulu, heyecan dolu. Oysa hayat çok daha yalındır. O zaman sana onların ahlaksızlığı da az geliyor. Daha da fazla ahlaksızlık istiyorsun. Basiretli okurun gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Benim şahsımda insanlığın ne büyük bir ahlaksızlık batağında çırpınmakta olduğunu görüyor gibiydi. Basiretli okuru onaylıyor muyum? Yoksa onunla alay mı ediyorum belli olmayan bir sesle? Evet, daha da fazla ahlaksızlık istiyorum diyorum. Mektuplaşma 3-4 ay kadar sürdü. Kirsanovlar düzenli yazıyorlardı. Mektup arkadaşları ise epeyce özensizdi bu konuda. Uzun aralıklarla bir iki satır bir şeyler yazıyordu. Derken tümden yazmaz oldu. Anlaşılan Vera Pavlovna'ya ve kocasına ilk uzun mektubunda yer verdiği Lopuhov'a ait düşünceleri aktarmak da onun amacı. Bu görevi yerine getirdikten sonra mektuplaşmayı sürdürmeyi anlamsız bulmuştu. Yanıtsız kalan birkaç mektuptan sonra Kirsanovlar da bunu anladılar ve onlar da kestiler yazmayı. 4. Verapavlovna yumuşacık divanına uzanmış, kocasının hastaneden çıkıp öğle yemeğine gelmesini bekliyor. Bugün mutfağa girip yemeğe tatlı bir şeyler eklemeye pek zamanı olmadı. Hemen divanına uzanıp dinlenmek istedi. Çünkü bu sabah çok çalıştı, çok yoruldu. Aslında epeydir böyle bu durum ve epeyce bu şekilde süreceğe benziyor. Çünkü Verapavlovna ikinci bir konfeksiyon atölyesi kuruyor kentin öteki ucunda. Evet, Verapavlovna Lopuhova Vasilyevski'de oturuyordu.
Vera Pavlovna Kirsanova ise Sergiyevskaya Caddesi'nde oturuyor. Çünkü kocası için Viborg taraflarında bir ev daha iyidir. Mersalova, Vasilyevski'deki ilk atölyeyi çok iyi yönetiyor. Bunda şaşılacak bir şey yok. Mersalova atölyeyi, atölyede Mersalova'yı çok iyi tanıyor artık. Vera Pavlovna Petersburg'a döndüğünde şunu gördü. Atölyesine uğraması artık pek gerekmiyordu. Gerekse bile arada bir ve kısa süreli olarak uğraması yetiyordu. Eğer Vera Pavlovna atölyeye her gün uğruyorsa bunun nedeni kendisinin yardımına gereksinim duyulması değil, atölyeye çok bağlı olması, onu orada candan karşılamaları. Ama belki de daha bir süre ziyaretleri tümden de yararsız olmayacak. Yani Mersalova'nın arada bir şu ya da bu konuda ona akıl danışması gerekebilir. Ama yine de bu hem çok seyrek olacak hem de çok az zaman alacak bir şey. Zaten Mersalova yakında öyle deneyimli olacak ki Vera Pavlovna'ya herhangi bir konuda danışmayı tümden gereksiz bulacak. Aslında Petersburg'a döndüğünden beri Vera Pavlovna, Vasilyevski'deki atölyede yardımı zorunlu bir insan olarak değil, çok sevilen bir konuk olarak karşılanıyor. Öyleyse zamanı nasıl değerlendirmeli? Bu da sorulur mu? Yeni bir atölye kurmalı. Oturduğu yeni semtte, kentin öteki ucunda. Ve işte Baseynaya ile Sergiyevskaya'yı birbirine bağlayan bir ara sokakta yeni bir atölye kuruluyor. Bu atölyenin kurulması için ilkinde olduğu kadar didinmek gerekmiyor. Atölyenin omurgasını oluşturan 5 terzi kız eski atölyeden geliyor. Onların yerlerini orada yenileri almıştır. Kadronun kalanı da ilk atölyede çalışan kızların çok iyi tanıdıkları kızlardan oluşturuluyor. Bu kadar da işin yarısının başarılması demektir. Atölyenin amacını ve düzenini grubun her üyesi çok iyi biliyor. Yeni kızlar da işe başlar başlamaz ilk atölyenin binbir güçlükle elde ettiği düzeni arzu etmeye başlıyorlar. Bu işler böyledir işte. İkinci atölyenin kurulması ilkine göre 10 kat daha kolay, çabuk ve zahmetsiz oluyor. Ama yine de küçümsenecek bir iş değil bu. Vera Pavlovna bugün de dün olduğu gibi, önceki gün olduğu gibi, 2 aydır olduğu gibi çok yoruldu. Evet, 2 aydır yoruluyor. Oysa ikinci evliliğinin üzerinden 6 aydan fazla zaman geçti. Ama doğal bu. Balayı var, kutlamalar var. O da uzun uzun kutladı evliliğini. Ama artık bunların hepsi bitti. O da kendini işlere verdi. Evet, bugün çok çalıştı, çok yoruldu Vera Pavlovna. Onun için şimdi yumuşacık divana uzanmış dinleniyor. Dinlenirken de aklından pek çok şey geçiriyor. Düşündüğü şeyler daha çok bugüne ilişkin. Bugün öylesine güzel, öylesine dolu dolu ki. Evet, hayat dolu Vera Pavlovna'nın bugünü. Bu yüzden de anılara pek yer kalmıyor. Anılar için daha çok zaman var. 10 yıl, 20 yıl bile değil. Çok daha sonra söz konusu olacak anılar. Şimdi anıların zamanı değil. Daha çok uzun bir sürede anıların zamanı olmayacak. Ama yine de çok seyrek olmakla birlikte anıların bugün de boy gösterdiği olmuyor değil. Örneğin demin. Bu çok seyrek anılar içinde kendisini en sık yoklayan anıyla meşgul değil miydi kafası? 5. Bir tanem, ben de seninle geliyorum. Eşyaların yanında değil ki. Bir tanem, madem bugün beni yanında götürmek istemiyorsun, öyleyse yarın arkandan geleceğim. Dur da düşün biraz. Mektubumu bekle. Yarın alacaksın mektubumu.
Moskova garından Maşa ile birlikte eve dönerken bütün o uzun yol boyunca neler duymuş, neler düşünmüştü. Uğradığı sarsıntı öylesine büyüktü ki buna yanıt verebilmesi olanaksızdı. İşler nasıl da hızlı ve nasıl da köklü bir değişikliğe uğramıştı. Kocasına bir mektup yazıp elini yakan bir şeymiş gibi odasına fırlatmasının üzerinden daha 24 saat bile geçmemişti. Ama işte o buralardan gidiyordu. Ne kadar çabuk, ne kadar birdenbire oluvermişti her şey. Gece saat 2'de aklının köşesinden bile geçmezdi bütün bunlar. O ise kendisinin perişan olduğu o sabah bir şey söylememiş, ancak o gece konuklar dağıldıktan sonra saat sabahın 3'üne yaklaştığı için kendisinin uykuya yenilmek üzere olduğu bir sırada odasına girerek asıl söylemek istediği şeylerin ön sözü niteliğinde çok kısa, anlamı belirsiz bir şeyler söylemişti. Benim ihtiyarları ne zamandır görmedim. Kendilerini bir ziyaret etsem çok sevinirlerdi. Hepsi bu. Bunları söylemiş ve çıkıp gitmişti. Kendisi de yatağından kalkmayacağı konusunda ona söz vermiş olmasına karşın arkasından fırlamıştı. Hani nereye gitmiş? Maşa, gördün mü kendisini, nereye gitti? Maşa az önce dağılan konuklardan kalan çay takımlarını topluyordu. Dimitri Sergeyiç gitti. Çıkarken biraz dolaşacağım dedi. Ne yapsın, çaresiz yatağına dönüp uyumuştu. Şaşılacak şey, nasıl uyuyabilmişti o gece? Gece mi? Ne gecesi? Ortalık ağarmak üzereydi ve o her şeyin o sabah olup biteceğini nereden bilebilirdi? Ne demişti kendisi? Her şeyi uzun uzun konuşacak zamanımız olacak. Oysa sabah uyanır uyanmaz istasyona hareket etmeleri gerekmişti. Sanki kendisiyle ilgili değildi bütün bunlar. Birisi hızlı hızlı bir öykü anlatıyor ve o bu öyküyü yaşıyordu. Ancak istasyondan eve döndüğünde kendine gelebilmiş ve düşünmüş, düşünmüştü. Bundan sonra ne olacaktı? Ne yapacaktı? Ne mi yapacaktı? Tabii ki Ryazan'a gidecekti. Bundan başka bir şey yapabilmesi olanaksızdı. Ama ya şu sözünü ettiği mektup? Yok canım, kararını etkileyecek ne olabilirdi ki bu mektupta? Neler olacağını ezbere biliyordu o. Ama yine de kararını mektup eline geçinceye dek ertelese daha doğru olmaz mıydı? Canım, kararı ertelemeyi gerektirecek bir şey var mı ortada? Gidecekti Ryazan'a. Evet, gidecekti. Kaç saat düşünmüştü bu konuyu? 1 saat mi, 2 saat mi, yoksa 3, hatta 4 saat mi? Ama zavallı Maşacık açlıktan perişan olmuştu ve kendisini 3. kezdir yemeğe çağırıyordu. Daha doğrusu bu kez çağırmıyordu da basbayağı emrediyordu. Şu işe bak, dalgınlık değilse ne denir buna? Zavallı Maşa benim yüzümden aç kaldı. Maşa, beni ne diye beklediniz? Siz yeseydiniz yemeğinizi. Hiç olur mu Verapavlovna? Ve yine 1 saat, 2 saat aynı şeylerin düşünülmesi. Gidiyorum. Evet, yarın gidiyorum. Yalnız mektubu bekleyeceğim. Çünkü beklememi rica etti. Ama mektupta ne yazarsa yazsın, zaten ben ne yazacağını biliyorum. Evet, mektupta ne yazarsa yazsın, ben yine de gideceğim. 1 saat, 2 saat daha düşünülüyor bunlar. 1 saat, evet. Ama ikinci saatte de bunlar mı düşünülüyor? Hayır. Ya da evet. Ama ayrıca 4 küçük sözcük daha giriyor düşüncelerin içine. Ama o bunu istemiyor. Ve artık sürekli düşünülen şey bu 4 sözcük oluyor. Güneş batıyor ama bu 4 sözcüğün düşünülmesi bitmiyor. Ve tam yakasını bir türlü bırakmayan Maşa'nın içeri girip de hiç değilse bir bardak çay içmesini söylediği anda, evet tam bu anda bu 4 sözcükten 5 yeni sözcük doğuyor. Bunu ben de hiç istemiyorum.
Hay ayağına sağlık Maşa. Ne iyi ettin de içeri girdin. Senin içeri girmenle bu 5 yeni sözcük bir anda havaya uçup gitti. Ama iyi yürekli Maşa bile bu 5 sözcüğü büsbütün uzaklaştıramıyor. Önce açıkça görünmeye cesaret edemiyor sözcükler. Kendi yerlerine tekziplerini gönderiyorlar. Ama ben gitmeliyim. Kendilerini gizlemek için gönderiyorlar tekziplerini. Nitekim bir anda kendilerini doğuran 4 küçük sözcük çıkıveriyor ortaya. Ama o bunu istemiyor. Ve bir saniye geçmeden de kendileri çıkıyorlar ortaya. Bunu ben de hiç istemiyorum. Yarım saat kadar düşünülüyor bu. Yarım saat sonra ise bu 4 kısa sözcük, bu 5 kısa sözcük, daha önce söylenen sözcükleri de diledikleri gibi değiştirmeye başlıyorlar. Ve gideceğim gibi çok önemli bir sözcükten, ona çok benzeyen ama ondan biraz uzun olan gidecek miyim gibi bir sözcük yapıyorlar. Sözcüklerin nasıl uzatılıp çoğaltıldıklarını ve birbirlerine dönüştürüldüklerini gördünüz mü? Derken yeniden Maşa'nın bir şeyler söylemekte olduğu görülüyor. Kendisine tam 1 ruble verdi. Çünkü zarfın üzerinde de eğer saat 9'dan önce getirirse 1 ruble, daha sonra getirirse yarım ruble bahşiş verin diye yazıyor. Bunu kondüktör getirdi Vera Pavlovna. Akşam treniyle gelmiş. Kendisine söz verdiğim gibi mektubu size bir an önce ulaştırabilmek için araba tuttum diyor. Ondan bu mektup. Evet ondan. Ama o biliyor neler yazdığını mektupta. Arkamdan gelmeye kalkma. Hayır, dinlemeyecekti bu sözü. Gidecekti. Kesinlikle gidecekti. Ama galiba mektupta yazan bu değil. Farklı. Öyle şeyler yazmış ki kesinlikle dinlemek zorunda Vera Pavlovna. Ben Ryazan'a gidiyorum. Ama yolda fabrikanın işlerini halletmek için çeşitli yerlere uğrayacağım. Moskova'da bir hafta kadar kalmamı gerektiren işlerim var. Ryazan'a gidene dek Moskova'dan önce 2, Moskova'dan sonra 3 kente daha uğramam gerek. Bu kentlere ne zaman ulaşırım, her birinde ne kadar kalırım hiç belli olmaz. Bütün bunlara ek olarak fabrikanın çeşitli yerlerindeki temsilcilerinden de para toplamam gerek. Canım dostum benim. Evet, aynen böyle yazılıydı. Canım dostum benim. Bana eskisi kadar yakın olduğunu, bana karşı hiçbir kırgınlığı, dargınlığı olmadığını anlatmak istiyordu. Nasıl da, nasıl da öpmüştüm mektuptaki bu iki sözcüğü. Canım dostum benim. Biliyorsun iş para tahsiline geldi mi hep bir takım zorluklar çıkar. 2 saatte bitireceğini sandığın bir iş için bazen birkaç gün beklemen gerekebilir. Bu bakımdan Ryazan'a ne zaman varırım bunu kesin bir tarih vererek söyleyebilmem olanaksız. Ancak yollarda epey zaman yitireceğimi kesinlikle söyleyebilirim. Evet, neredeyse son sözcüğüne dek hatırlıyor Vera Pavlovna bu mektubu. Peki neydi bu mektup? Ne olacak? Onun yanında olmak, ona yakın olmak olanağının elinden alınmasıydı. Peki şimdi ne yapmalıydı? Bu da bir yana, daha önce ağzından çıkan ona gitmeliyim sözcükleri nasıl olmuştu da hayır onunla görüşmemeliyime dönüşmüştü. Üstelik görüşmemek istediği o. Daha önce düşündüğü kimse de değildi. Bu sözcükler sürekli olarak daha önce söylenmiş, düşünülmüş sözcükleri değiştiriyordu. Böylece bir saat düşünülüyor, 2 saat düşünülüyor, onunla görüşmemeliyim. İyi ama daha demin bu sözcükler, onunla görüşmek istiyor muyum? Hayır. Biçiminde değil miydi? Bu kadar çabuk nasıl değişebilirlerdi? İşte şimdi de uykudan içi geçmek üzereydi artık. Onunla görüşecek miyim? Biçimini aldılar. İyi ama demin bu sorunun hayır diye bir yanıtı vardı. Şimdi nerede?
Evet, nereye gitti yanıt? Ne zaman kayboluverdi? Peki aynı sözcüklerin şu biçimde almasına ne buyrulur? Onunla görüşmeyecek miyim? Şafağın sökmesine yakın uykuya dalarken kafasında uçuşan sözcükler bunlardı. Onunla gerçekten görüşmeyecek miyim? Sabah geç vakit uyandığında söylenen onca sözcük gitmiş, ortada birbiriyle kıyasıya çarpışan iki sözcük kalmıştır. Görüşmeyeceğim ve görüşeceğim. Bütün sabah her şeyin unutulduğu bu savaşla geçiyor. İkincisinden biraz daha uzun olan ilk sözcük bu küçük sözcüğü tutuyor, bırakmak istemiyor. Görüşmeyeceğim. Küçük sözcükse kaçıyor, uzaklaşıyor, yakalanmıyor. Görüşeceğim. Büyük sözcüğün küçük olanı yanında tutma savaşımı içinde her şey unutuluyor. Bir başka küçük sözcüğü yardımına çağıran büyük sözcük, küçük sözcüğü yanında tutmayı başarıyor. Hayır, görüşmeyeceğim. Hayır, görüşmeyeceğim. Evet, şimdi yanına yardımcı da alan büyük sözcük, küçük sözcüğü sımsıkı tutuyor. Küçük sözcük, büyük sözcükle yardımcısı arasında sıkışıyor, bir yere kaçamıyor. Hayır, görüşmeyeceğim. Hayır, görüşmeyeceğim. Hayır, görüşmeyeceğim. Yalnız bir dakika. Vera Pavlovna'ya da ne oluyor? Şapkasını başına geçirmiş, içgüdüyle aynaya bir göz atıyor. Saçlarım düzgün mü? Evet, düzgün. Demin küçük sözcüğü aralarına alıp sıkıştıran sözcükler nerede peki? Bir tek bu küçük sözcük kalmış geriye. Bir de ona eklenen iki yeni sözcük. Artık dönemem. Artık dönemem. Artık dönemem. Maşa, bugün beni yemeğe beklemeyin. Dışarıda yiyeceğim yemeğimi. Alexander Matyeviç henüz hastaneden dönmediler. Ne kadar sakin Stefan bunları söylerken. Ama neden sakin olmasın? Heyecan nedir bilmeyen ağırkanlı bir insandır o. Hem Vera Pavlovna'nın buraya gelmesinde de onca şaşılacak bir şey yoktur. Bu yakınlara kadar sık sık uğrardı buraya. Kendisini bulamayacağımı biliyordum. Oturup bekleyeceğim. Burada olduğumu söylemeyin kendisine. Eline bir dergi alıyor. Şaşılacak şey. Okuyabiliyor, evet. Okuyabiliyor dergiyi. Değil mi ki artık dönemem? Değil mi ki artık karar verildi? Kendisini çok sakin hissediyor. Kuşkusuz dergiyi pek okuyamadı. Hatta hiç okuyamadı. Bunun yerine odayı gözden geçirmeye, ev sahibiymiş gibi toplamaya başladı. Aslında galiba pek az toplayabildi. Hatta hiç toplayamadı. Ama olsun. Değil mi ki artık çok sakindi? İstese dergi de okuyabilirdi, odayı da toplayabilirdi. Sigara tablası boşaltılmamış, masanın çuha örtüsü de biraz eğri duruyor. Düzeltmek gerek. Şu sandalyenin burada işi ne? Yerine kaldırmalı. Oturuyor ve düşünüyor. Artık dönemem. Seçim hakkım yok. Yeni bir hayat başlıyor. Bir saat düşünüyor, 2 saat düşünüyor. Yeni bir hayat başlıyor. Kim bilir nasıl şaşıracak, nasıl mutlu olacak. Yeni bir hayat başlıyor. Ne kadar mutluyuz. Zil. Yüzü hafifçe kızarıyor, gülümsüyor. Ayak sesleri. Kapı açılıyor. Vera Pavlovna. Şaşkınlıktan olduğu yerde duralıyor. Kapının tokmağını tutuyor. Ama o yerinden fırlayıp koşuyor, kucaklıyor onu. Canım benim, canım benim. Çok soylu mert bir insan o. Seni çok seviyorum canım. Sensiz yaşayamazdım. Sonra, sonrası nasıldı? Odayı bir ucundan öteki ucuna nasıl geçmişlerdi? Hiç hatırlamıyor bunu. Hatırladığı tek şey koşup onu kucakladığı, öptüğü. Odayı nasıl geçtiler ikisi de hatırlamıyor bunu. Evet, koltuğun, masanın yanından geçmişler, kapıdan uzaklaşmışlardı. Ama nasıl olmuştu bütün bunlar? Bu ilk öpüşmeyle birkaç saniye için başları dönmüş, gözleri kararmıştı.
Veroçka, meleğim. Dostum, sensiz yaşayamazdım. Beni ne çok sevdin ve nasıl da sustun. Ne kadar soylu mert bir insansın. O da çok soylu mert bir insan. Anlat Veroçka, bütün bunlar nasıl oldu? Ona sensiz yaşayamayacağımı söyledim. Ertesi gün, yani dün gitti. Ben de ardından gidecektim. Dün bütün gün bunu düşündüm. Ardından gideyim dedim ama bak işte buradayım. Ne zamandır oturmuş seni bekliyorum. 2 hafta içinde nasıl da zayıflamışsın Veroçka. Ellerin nasıl da solgun. Ellerini öpüyor. Evet bir tanem. Zorlu bir mücadeleydi bu. Beni huzursuz etmemek için nelere katlandığını şimdi çok daha iyi değerlendirebiliyorum. Nasıl tutabildin kendini böyle? Nasıl tutabildin ki ben hiçbir şey fark etmedim? Kim bilir ne acılar çektin. Evet Veroçka, hiç kolay olmadı. Hep ellerini öpüyor, ellerine bakıyor. Ah ne kadar dikkatsizim. Senin çok yorgun olabileceğin hiç aklıma gelmiyor. Saşa, sen açsındır. Ellerini kurtarıyor, kapıya koşuyor. Veroçka nereye? Ama o karşılık vermiyor. Çoktan mutfağa geçmiş. Stefan'la neşeli neşeli konuşmaktadır. Çabuk Stefan, 2 kişilik servis hazırlayın. Tabaklar nerede? Çatal kaşık? Verin ben götüreyim. Sofrayı ben hazırlarım. Siz yemekleri getirin. Alexander bugün çok yorulmuş hastanede. Kendisine hemen yemek vermeliyiz. Elinde tabaklarla giriyor içeri. Tabakların üzerinde şıngırdayan çatallar, kaşıklar. Ne hoş değil mi canım? İki sevgilinin daha ilk buluşmalarında yaptıkları ilk iş bir an önce karınlarını doyurmak. O da gülüyor. Masaya hazırlanmasına yardım ediyor. Ama yardım etmekten çok engel oluyor galiba. Çünkü durmadan ellerini öpmeye uğraşıyor. Ah Veroçka, ellerin nasıl da solgun. Yeniden öpüyor ellerini. Öpüşüyorlar, gülüşüyorlar. Bak Saşa, sofrada yaramazlık yok, tamam mı? Uslu uslu oturup yemeğini yiyeceksin. Stefan çorbalarını koyuyor. Aşıklara bak, İlk işleri yemek yemek. Aslında dün ağzıma bir lokma bir şey koymadım. Stefan son yemeği getiriyor. Stefan, benim yüzümden siz aç kaldınız galiba. Evet Vera Pavlovna, ama neyse. Gider şuradan bir şeyler alır yerim ben de. Bundan sonrası için aklınızda olsun Stefan. Yemekler artık 3 kişilik hazırlanacak. Saşa, puro kutun nerede? Ver bakayım. Kutudan bir puro alıp kendi eliyle ucunu kesiyor. Yakıyor. Bir iki nefes çekip ona uzatıyor. İç sevgilim, bu arada ben de kahve pişireyim. Yoksa çay mı isterdin? Soframız daha zengin olmalı canım. Anladığım kadarıyla siz Stefan'la yediklerinize pek önem vermiyorsunuz. 5 dakika sonra dönüyor. Ardından da çay takımlarıyla Stefan geliyor. O da ne? Alexander'ın purosu sönmüş. Canım benim. 5 dakika yanından ayrıldım diye hayallere mi daldın? O da gülüyor. Şunu bir daha yaksana. Yeniden yakıp uzatıyor puroyu. Vera Pavlovna bunları hatırlarken şimdi bile gülüyor. Ne kadar şiirsellikten uzak bir romanımız varmış meğer. İlk görüşmeye lahana çorbası eşlik ediyor. İlk öpüşmemiz ise iştahımızı açıyor. Aman ne aşk sahnesi. Komik, çok komik. Ama gözleri nasıl da parlıyordu. Aslında şimdi de öyle parlıyor. Solgun dediği ellerim üstünde ne çok gözyaşı damlamıştı o gün. Peki hala solgun mu ellerim? Yok artık değil. Doğru söylüyor. Ellerim gerçekten güzel. Vera Pavlovna ellerine bakıyor. Sonra ellerini dizlerinin üstüne koyuyor. Şifon sabahlığının altından bacaklarının çizgileri belli oluyor. Doğru söylüyor. Ellerim güzel.
Gülümsüyor, ellerini yavaş yavaş yukarı doğru kaydırıyor. Tam göğüslerinin üzerinde sımsıkı tutuyor. Doğru söylüyor. Ah neler geliyor aklıma, ne yapıyorum ben? Sanki bu düşündüğüm şeyin o anılarla bir ilgisi varmış gibi. Hayır, bu daha bizim ilk buluşmamızdı. Yemek yemekten, el öpmekten, gülüşlerden, solgun ellerim üzerindeki gözyaşlarından ibaret çok özgün bir ilk buluşmaydı. Çaylarımızı koyuyordu. Stefan, kaymağınız yok mu? Belki bir yerlerden iyi bir parça bulabilirsiniz. Ama yok, herhalde bulamazsınız. Neyse ben yarın bulurum. Bir tanem pronu içsene. Çekmeyi unutuyorsun, sönüp duruyor. Daha çayları içmeden kapının çıngırağı müthiş bir gürültüyle çalmaya başlıyor. Odaya rüzgar gibi dalan iki öğrenci telaşlarından kendisini görmüyorlar bile. Soluk soluğa konuşuyorlar. Aleksandr Matveyeviç, çok ilginç bir vaka. Şimdi getirdiler. Her zaman ele geçmez böylesi. Müthiş bir komplikasyon. Ve ilginç vakanın hastalığına ilişkin birbiri ardınca sıralanan bir takım Latince terimler. Çok ilginç Aleksandr Matveyeviç. Hemen müdahale gerekiyor. Yarım saatin bile büyük önemi var. Biz bile araba tutup geldik buraya. Haydi sevgilim hemen git. Haydi sevgilim hemen git. Ancak o zaman fark ediyor öğrenciler kendisini. Selam veriyorlar ve üzerinden üniformasını çıkarmamış olduğu için hazırlanması uzun sürmeyen hocaların aldıkları gibi hızla uzaklaşıyorlar. Hastaneden çıkınca bana uğrar mısın? Akşam zaman geçmek bilmiyor. Saat 10 oluyor, o yok. 11 oluyor, yok. Daha fazla beklemek anlamsız. Verapavlovna hiç endişelenmiyor. Başına bir şey gelmiş olamaz. Besbelli şu ilginç vakanın başında hala. Zavallı ilginç vaka. Sağ mı acaba hala? Yoksa Saşa kurtardı mı kendisini? Evet, gerçekten de ilginç vaka Saşa'nın çok zamanını almıştı. Sabahın saat 4'üne kadar başında bekledikten sonra ancak ertesi gün 9'a doğru gelebiliyor Saşa. Gerçekten ilginç ama bir o kadar da zor bir vakaydı Veroçka. Kurtuldu mu? Evet. Peki sen nasıl bu kadar erken kalkabildin? Hiç yatmadım ki. Yatmadın mı? Bana, buraya geç kalmamak için. Yazıklar olsun sana. Hadi bakalım şimdi doğruca evine. Öğleye kadar uyu. Geldiğimde seni yatağında uyur bulmalıyım. 2 dakika içinde bitmişti uğurlama. İlk iki buluşmaları işte böyle geçti. Ama ikinci yemekleri ilk yemekleri gibi olmadı. Sakin sakin konuştular, birbirlerine öykülerini anlattılar. Dünkü yemekleri ve yemekteki konuşmaları neydi öyle? Bu kez farklıydılar. Gülüyor, düşünceye dalıyor, birbirlerine acıyorlardı. Her biri ötekinin kendisinden daha çok acı çektiğini sanıyordu. 10 gün sonra ise Kameni Ostrov'da küçük bir daça kiralandı. Oraya taşındılar.